Bu arada muta nikahı diye de bir nikah vardı biliyor musun eskiden? Yani yine cahiliye döneminde.
Anlatıyorlar.
Muta nikahı belirli bir karşılık, ücret karşılığında mukabilinde kısıtlı bir zamandaki nikahtır. Ehl-i sünnette böyle bir şey yoktur.
Yok.
İslam'da böyle bir şey yoktur bu arada. Hayber gazvesindeydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri yanlış değilsem ehil eşeklerin etinin yenilmesiyle muta nikahını Hayber gazasında haram kılmıştı. Bunu şöyle düşünün. Yani ayetler, hükümler şey geliyor, peyderpey geliyor ya zamana göre. Yani hepsi aynı anda gelmiyor. Şu namaz emredildiğinde mesela içki emri gelmediyse sahabenin sarhoş namaza geldiği bile oluyor muydu?
Evet.
Yani ama emredilmemiş ki, farz değil şu anda. Yani içki haram değil. Hı, mevzuyu anladın. Vakti Hayber gazvesinde geliyor. Hayber gazvesinden sonra yok. Yani cahiliye bir nikah şekli. Belli bir ücreti veriyorsun. 2 saatlik 5 saatlik evlilik gibi düşün. Ama Şialarda bu devam ediyor mu hala?
Ediyor.
İslam'da yok. Ama Şiaların durumu işte komple veledi zina olur bu yoldan gelenlerde. Bak bakayım hiç doğru yola gittiklerini görür müsün? Ta en başta anlattığım konuyu hatırla. Fitneyi hep çıkarırlar mı çıkarmazlar mı? Veledi zinanın ne kadar fitne çıkardığını hesap et. Neyse.